Evet, hazırsak e, açılmış açılışımızda e, sağ olsun bir bize katılacak birçok arkadaşımız olacak.
Evet.
Hamam tası gümüşten, yeni çıktım bu işten. Hamam tası gümüşten, yeni çıktım bu işten. Beni bu ortama alıştıran Çağrı enişten. Yani.
Ben bakıyorum. Bekleyin orada adamı tespit ediyorum. Maskeyi taktın. Nereye giriyorsun? Amına koydum. Siktir git içeri. Lan dur ayı. Amına koydum ayısı.
Samet, kaç, Kaçmamız lazım.
Kapıyı açtım, kapıyı açtım.
Yürü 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 yürü.
Böyle eski düzene nasıl döneceğiz oğlum? Yepyeni bir düzen. Bence artık yeni bir çağa geçtik ya bence.
Aşı gelmesi lazım.
Evet, Mete de uyarısını yaptı. <laughs> Uzmanlar.
Mete, Mete de böyle bir kıraathaneden katılıyormuş havası.
Evet evet.
Aşı gelmesi lazım.
Yemin ediyorum bir şey söyleyeyim mi? <laughs> Uzmanlar uyardı amına koyayım. Aşı gelmesi lazım.
Ama bir yandan okey bekliyor değil mi amına koyayım?
Ha. Bunu bir patlatalım yani. Ya da yabancı bir şey de olabilir.
Hmm.
Kemal dedi ki hype esprisine gülüne, gülünmeyince Soundpad'den gülme efekti açan kişi. Siz de ona ki,
Ölüyorum gelmeli o zaman. <laughs>
E, siz de Kemal dedin ki salak R P'siyle bütün Twitch Türkiye ile oynayan kişi. Öyle R P yaparak bütün domino taşlarını değiştiren kişi amına koyayım. Ama biz yemeyiz.
Ağır olmadı mı?
Ne konuda? Be, be.
Berat saksafondan mı bağlı internete?
Yapıyor musun YouTube'un vesairen var mı?
Evet var. Yetkili kişilere yollamıştım.
Yetkili kişilere yollamış, Çağrı Boy yollamışsın yani. O mu? <laughs> Yetkili. Evet pardon, YouTube'da YouTube linkini atıyor Çağrı Boy. Ha, Batuhan M N T.
Hayır, istemişlerdi, oraya yolladım.
Tamam, oradan linki at- attılar. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sinemcim. Görüşmek üzere. Görebilseydik güzel olurdu ama artık bir dahaki next time diyelim.
Keşke.
Ve bedelsiz olacakmış.
Bakalım.
Biz vatandaşımızdan herhangi bir ücret asla almayacağız. Bu aşıyı yaparken biz vatandaşımızdan herhangi bir ücret...
Kanka, tekrar bu, tekrar.
Ha tekrarmış.
Aynı şey bekliyor bakandan.
Yok ben de hani biz biraz geç algılıyoruz ya, o yüzden defalarca söylemiştim diye <laughs> anladım.
Mete aşı gelsin dedim geldi.
Ne diyorsun?
Ç- Çağır bir de üçe bassana.
Üçe bas.
Senin ananı...
Ne yaptın?
Bomba patladı. Ananı sikeyim.
Ananı
Ya kanka.
Gel gel savaşalım gel.
Ya. C dördü
Kafam döndü bir saniye. Kafam döndü. Sivil öldürmüyoruz.
Mete gel ön kapıya gel. Mete ön kapıya gel.
Komik miydi Gugu?
<laughs>
Demiyor musun?
Babacım
Program kaldır yazsana. Oradan Xbox'ı kaldır.
Görev yöneticisine gel. Oradan Xbox'ı kapat.
Alt F dört çek.
Xbox Game var, görevi sonlandır diyorum amına koyayım. Xbox Game var, yine açılıyor, yine açılıyor. Ben anlamadım ki bunu. Neyse siktir et. Evet arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Gelsene bir gel. Dur şununla bir oynayayım geleyim bari amına koyayım. Şununla bir oynayayım geleyim bir rahatlasın ya.
<laughs>
Allah Allah. P U B G Mobile girmezsen musallat olurum demiş. Ya kardeş. Kardeşim bir sal. Bir öğret amına koyayım nereden kapı. Şunu bir anlatsanıza bana bak. Ekran veriyorum. Verdim ekranı.
Ver.
Ver kanka ver.
Windows G'ye bastım. Sizde görünmüyor mu?
Selamun aleyküm ortağım.
Aleykümselam.
Samet Dost.
Aleykümselam ortağım.